Sizlerle evet, gördüğünüz bu oyunda yani PvP atacağız. PvP'de yani oynamıyorum deyip ananın, evet, oyunumuz başladı. PvP'de kesinlikle oyundan çıkarsam yarrağı yiyorum. Evet, ceza biber yiyeceğim. Evet, oyunumuza başladık. Gel lan buraya. Sikim git. Bugünkü videomuzda küfür etmek yok. Anan. Öyle boş verin. Şimdi bugünkü videomuzun challenge'ını ben hemen şey yapamadım ki. Yenilip pes edersek anan. Yenilip pes edersek şey olacak. Söyleyeyim. Gir lan şuraya gir. Gir gir gir. Lan ne yapayım? Ben başka bir yere geçeyim. Burası rahat. Evet arkadaşlar. Bugünkü challenge'ımız pes etmemek. Evet, tam söyledim. Ve oyunumuz başlasın. Sikim bir git. Kaç. Lan sikim. Tamam, oklayalım bir kişiyi. Lan orada da hiç kimse yokmuş ki.
Selam.
Bir saniye.
Selamun aleyküm.
Koş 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 koş. Sus sen oğlum. Ay! Ya ben bir malım. Sana. Seni göremedim. İn aşağı. İn mal. Ah, durmaz mıyım ana?
2010.
Aa, merhaba merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Mama. Ah, ah, abi abi abi. Şöyle yap. Sikim ananı sikim ananı sikim ananı sikim. Anneni sikim bir de.
Anneni götünden sik.
Oğlum dur lan.
Anneni götünden
Ay, çık çık oradan. E, sus hadi sen bir sus. Kaç git git. Git. Ananı sikeyim ben düştüm ya. Ne olmadı? Oğlum bu kim, bir saniye bakın. Evet arkadaşlar, geri geldim diyecektim, evet.
Olur.
Evet. Ay ay. Seni git lan git. Bu ağaçlar sen gideceksin sen.
Aleyküm.
Sen hiç şey yapma.
Selam
Belki yukarıdan bir kişi gelecek. Attım. Tutmadım ama anan. Rek.
Lan çekil.
Gel. Aşağıya in lan. Aşağıya in lan. 37 can. Oh. Tamam, o adamın canını alacağım.
İçinde.
Aldım.
Ya çekil.
Sen git. Ya uf ya. Ha, şıplak yok mu bunda? Şöyle
Şöyle
bir saniye. Bilmiyorum.
Tam ekran kadar çıkan.
Ne? Robotu yok.
Neden?
Yani.
Falan filan, ben hiç öyle şeylere hiç girmeyeyim ya. Aa. Tatlı kedi. Hop. Pam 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 pam. Ben o adamın canını alamam. O adam bir kişiyi öldürmüş, tamam. Ya ver gel. Ha, mal. Saniye, kendimi şöyle kapatacağım. Kesin bir kişi merak edip gelecek buraya. Eminim. Yok. Açıl ya. Açıl ya. Kendisi zaten yok oluyor. Yani. Lan kaçma. Ya oyun drop yedi ya. Sen sen sen. Kılıcımızı ben ben ben. Görüşürüz dostum. <gasps> Şuraları da kapat. Baklava savaşı.
Bir yere gitme git.
Hoppa.
Veya
Aklımda bir mantık var. Tam burayı kapat. Ananı. Ya bir git, bir git. Kim? Bu kim?
Alex.
Güler yüz orospu çocuk.
Alex. Alex. Alex, Alex, Alex.
Hoppa. Merhaba merhaba. Bu arada arkadaşlar pes edersem ne olur biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. Acı biber yiyeceğim. Evet, bildiğiniz acı biber. Ha, pul biber çünkü ben yani o kadar da acı bir şey bilmiyorum. Git lan karton kedi.
E, R.
Ne? Her türlü bir şey olabilir. Kesin buradan. Ama
Hayır.
Hadi. Hayır, hayır ya. Hayır. Yok, şuraya çıkabilir miyim? Hadi parkur yapak.
Oyun işte oyun oynamak istiyor.
Hop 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 hop.
Yani
Sen gir bakayım şöyle içeriye, gel. Gel gel.
hayır.
Ne oldu lan? Kavga edecek bir kişiyi buldun mu?
Hayır. Hayır.
Ölecek mi?
Mesela
Öyle mi? Ya ben ki. <laughs> Belki de ölmezsin be Tuncay.
vay canına.
Hey. Oo, ah be. Evet, oyunda geliştim. Gel. Oo! Ha amına koyayım. Nerede? Ananın on. O kadar da değil ya. Değil mi ya? Bakalım ağacın üstünde bir kişi yok mu? Yok. Merhaba. Selamlar. Değil mi? O. Git lan. Bir saniye, bir saniye. Aa, oha. Ama geldiğinde yukarıda ölmüş olacaksın dostum. Maalesef. Canını almam lazım. Özür dilerim ama bu kadar ya. Lan bir git. Oha. Oha diyorum. Başka bir şey demiyorum. Merhaba Karton Cat. Aldım aldım. Aldım. Oğlum blok. Şöyle yap.
Bizi vuracak. Piç kurtu bizi vuracak.
Merhaba.
Sen bizi mi vuracaksın kardo?
Oo, aman aşk. Şöyle aldım.
Elon Max bu adamı sevmiyor.
Dur lan, video çek.
Fuck Adamı düşüremedin daha.
Aklımdaki mantık. Gördün değil mi? Hareketi kes, hareketi kes. <laughs> Oğlum 2 saat önce burada. <laughs> Aa, ağlayan adam.
Hayır.
La bir git sen bir git.
Ağlayan adam var.
Allah aşkına sen bir git. Ya git ya. Bak oğlum bak bu adamları anlamıyorum. Bir kişiyle savaşırken bir kişi gelip benim minnacık o minnacık canım kalmış, tamam mı? Ama al lan, al lan onu, Allah rıza. Gel lan. Ne oldu, ne oldu, ne? Ya oğlum kendini mi kapatıyorsun? Siktir git. Amına kodumun dövmeli orospu. Karton ket. Görüşürüz karton ket. İnşallah yukarı çıkar gelmez. Ya duamı bile etmedim yani. Hemen atladı üstüme ya. Aa yarrak aşağıya atladı. Bakalım, yok gelmiyor. Böyle. Onunla 1 vs 1'e mi girsek? Dur. 1 vs 1'e girek. Kesin 1 vs 1'e girmek isteyen bir kişi vardır. Oo. Parmaklarımı çıtlatarak kendimi rahatlatan o insanın. Son adam var, her yerini çıtlatıyorum.
Tuncay. Yarın pazartesi okul vardır.
Evet. Sus sus. Mal la bu. Vallahi mal. Le. Malı gördünüz mü? Ananı sikeyim, burası kapalıymış. Hoppa, görüşürüz canım. <laughs> Şimdi buradan sonra şey bloğu alıp okla sıkacağım. Çünkü okla bu 20 can var ya şurada bak. Altın elma yediğimizde 20 can geliyor ya. İşte o sıfıra iniyor. Şuradan vurun, yok olmadı. Şöyle. Mallı bu. Easy. Gördünüz değil mi hareketi? Hareketi kes. Kaç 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 kaç. Kaç koş. Oğlum koş diyecektim. Ne kaçmasın? Peşimde bir kişi mi var? Alır mıyım? Konu çıkart. Hoppa, görüşürüz can. Can Demir. Sana bir pon demir. Uy! Merhaba merhaba. <laughs> Altın elmamı yiyorum. Herkese hava atıyorum. Lay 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 lay. Hadi bakalım. Uf. Sen kafadan.
Abi telefona bakabilir miyim?
Hayır ya, işim gücüm var, daha yeni geldim.
Bir saniye.
Sonra baksam.
Hayır Fatih, ben telefonumu vermiyorum. Canım isterse ver.
Bir saniye. Hoppa.
Bu adam şey ya. Çok iyi oynayan bir insan olmadığı için.
Zaten acıktım.
İşte 5-0 yendim. Buna ne diyorsunuz ha? Level atlamam lazım şu anlık. Çünkü 5-0 yendim yani o kadar. Ben bir keresinde öyle bir ilerledim ki adamlara oh oh oh. Oğlum ya bizim sinekler nasıl ısırıyor? Camı açıyorum, camın içinden geliyorlar, sokuyorlar beni. Merhaba. Beraber gidelim mi? He. Gel gel gel. Hı. Sıçtım ağzına amına kodum. İnşallah bir anda ırk değiştirip başka bir karakter olmaz. Bir kere
Annene. Umarım şey ırkı olmaz.
dur dur.
Sert ırkı olmaz.
Sus be. Başla. Merhaba can.
Ama ilk başta o atacak kesin var ya.
Oo. LOL.
Lan.
He lol ha. Yarra yedi şimdi sen. Dur. Benim kim olduğumu daha bilmiyor o.
Ona vur tamam mı? Ha bak geçti.
Lan lan. Oha oha. O kadar hızlılık ne lan onun?
Hile.
Kesin hile bu arada. Onun yok. Benim bununla savaşmam lazım belli. İlk önce bir ok manyağı yapacağım ben onu. Dur.
Bu hile açmış.
Lol boş. Boş. Oha bak. Oha. Lan bak o kadar da hızlı olamazsın da değil mi?
Öldün ya. Ya bu peş kursu.
O, dur bir saniye, bunu kazanamam. Adam görüyorsunuz değil mi? Hızlı ama hile. Hile, ben bu kadar hızlı olamam. Bak. <laughs> Şimdi gel.
Adam çok hızlı. Bence o gelsin.
Mal. Lan lan. Oha oha oha. Bu ne hile ya? Siktir git amına kodum.
Ay. Bu hile.
Uy, tam içine girerken. Hop.
Düşmedim gerçekten.
Dur iyice.
Gel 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 gel. Hayır, hayır düşür.
Tamam dur bir. Bir saniye bir saniye. Şimdi oyun gerçekten başlıyor bu sefer. Gerçekten bu ciddileşmeye başladı. Oha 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 oha.
Hile açmış bize.
Ben de bu kadar hızlı çevik olamam. Oha diyorum, başka bir şey demiyorum. Oha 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 hayvan herif oha. Kazansın tamam ama hile aç. Mal gibi zıplıyor ya.
Bir de bize lol diyor peş kursu.
Lol onun götüne gir.
Evet.
Sus tamam.
Şimdi bayağı sinirli.
Lol amına kodum, gel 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 şeye gel. Gel gel gel. Gel bir daha gel. Gel lan. Gel gel.
Yine bak.
Bir daha lan gel. O haritada oynayamadın sanıyor. Gel. Gel lan gel. Gel.
Aman fuck are you lol. Gel gel.
Ah.
Gel.
Lan.
İşim bitti oğlum bu sefer. O ama benim bildiğim güzel bir şey yok ki. Bak benim kesin şey yapmıyor.
Bak annemin telefonunda oyun kasmasa gelirim diyecektim ki bana vurma.
Sus. Sus. Tamam ya. Bak adam yine... Gel lan. Savaşçı öyle blok olarak olmaz. Hoppa. Bak tamam, ilk şeyi alabilir, tamam. Ona bir şey demiyorum. Tamam dur bir saniye. Şimdi sıçtı o. Bırak çek şu ellerini Fatih benden. Oha oha, her yere koymuş bu. Nasıl koyuyoruz artık?
Piçe bak.
Oh rahatlığa bak, gerizekalı bana yol açtı. Diğer şey. Ebenin ama kardeş. Tamam tamam, bunu alsın. Gerizekalı yaptığı hata.
Yarrağımın dedi.
Sus.
Ben nasıl satıyorum?
Yap. Yarrağımın dibi. Dur bir. Bak. Mal yaptığı rahatlığa bak. O halay çek. İstersen halay çek. Bu sefer bu galibiyeti ben alacağım. Ebenin ama kardeşim. Attım. Ok tutmadı değil mi? Koş. Bak benden önce geliyor. Bu hızlılık. Bu kesin hile. Bu kesin hile. Bak. Bak gördün değil mi? Hile oğlum bu. Yemin ederim hile. Bu kadar hızlı olamaz. Gel gel. Gel gel. Gel savaşak birazcık gel. Ebenin ama o kadar ben ne vurayım bak bak bak, benim maksimumuz olmuyor olmuyor olmuyor. Amına kodum gel. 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 Bak bak anam mal düştü. Harbi mal bu arada harbi. Buraları kapatabiliyor. Aa, aa, loser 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 motherfucker. Gel. Oha oha dur, yandan gelecek yandan gelecek. Brrr, oha al ya, yemin ederim bıktım amına koyayım. Adam hile değilse benim de burada götümü siksinler. AFK kalacağımdır. Yok. Yok lan.
Piç ko.
Bir saniye lan. Adam oyundan mı çıktı? Adam oyundan çıkmış. Ben kazandım. <laughs> Yok oyundan çıkmamış.
Piç.
Ama nasıl? Galiba oyundan çıkıp geri girdi ama.
Esselamu aleyküm.
Gel. Özür dilerim, özür dilerim. Arkadaş olarak gel.
Tamam tamam tamam.
Aa, gel gel.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Gel hatta gel. Burada. Lan buradayım lan gel.
Lan mal bu, yemin ederim.
Ben
Ananı sikeyim, dur dur dur. Lan benim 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 benim. Lan benim. Amına kodum. Amına kodum. Lan benim gerizekalı benim lan mal. Mal benim. Amına kodumun gerizekalısı. Dur bir saniye, o adamı. Benim lan. Benim. Nerede o lan? Ha. O. Gel gel.
Alo.
Sikim alamadım.
Efendim?
Hoppa. Üçkağıtçı.
Evet, kolay gelsin.
Üçkağıtçı amına kodum. Oy nasıl? Oha oha, bu arada gerçekten hile bu adam.
Alper'in yarın dersi var mı bir daha?
Amına kodum. Piç. Gel.
Tamam, ne zaman dersi var?
Aman siktim şimdi. Gel buraya orospu çocuğu.
Tamam, teşekkürler.
gel belki oyuna gelebilirim.
Kolay gelsin. Al para.
Yok girme girme.
Tamam, bir şey bir şey.
Ananın am.
Dersin yok mu?
Bu ya
Yok, bir hafta sonra.
galiba acı biberi yemek istiyor şu anda canım. Bu adamla uğraşamam. Nasıl lan? Öldürün kralı. Hayır, ben o kralı ölmem kendimi. Ah lol, beni öldürebilirsin, öldür. Beni can yerine koyuyor gerizekalı. Lan benim lan be.
Renk kullanmak yasak.
Ultisi.
Ancak Nano okula kırmızı ruj sürerek geldi. Öğretmen bunu görüp sadece Nano'nun rujuna el koymakla kalmadı.
Gel lan. Gel lan. Sen benim lol arkadaşımı can olarak kurtardığım.
Aynı zamanda ruju sildi ve Nano'dan okul kurallarını güneşin altında ezberlemesini istedi. Ancak Nano okul kurallarını bir şaka gibi gördü ve hatta onları alenen yaktı.
Ben galiba acı biber yemek istiyorum şu anda.
Bunu gören öğretmen öğrencilerden Nano'yu gözaltı merkezine götürmelerini emretti ve Nano'nun etrafına okul kurallarını sürekli tekrarlayan hoparlörler yerleştirdi.
Bence
Ancak bu Nano'yu rahatsız etmedi, hatta uyumaya çalıştı.
Ben bir geliyorum bir saniye.
Ertesi gün Nano okula bu kez yeşil bir saç bandı takarak geldi.
<laughs> Galiba acı biberi yemek istiyor şu anda canım.
Bu sefer öğretmen onu yanıp sönen ışıkla Telsiz 2 animasyonunda Riley'nin karanlık sırrının ne olduğu hakkında yanılıyorsunuz.
Dur dur dur. Dur şunu.
Hatırlarsanız ilk filmden sonra hayranlar ruju sildi ve Nano'dan okul kurallarını güneşin altında ezberlemesini istedi.
Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, biberi yemek istiyorum şu anda.
Ancak Nano okul kurallarını bir şaka gibi gördü ve hatta onları alenen yaktı.
Gerçekten yemek zorundayım. Ama şimdi burada videoyu bitireceğim.
Bunu gören öğretmen
Gerçekten yiyeceğim önünüzde.